Getirdi Dicle elektriği. Yani bütün mahsulü sen kaldırdığın mahsulü Dicle'ye versen yine onun borcundan kurtulamazsın. Bu nasıl bir tarım politikası? Gerçekten yani işinden çıkılacak gibi değil. Neredeyse millet bırakacak yani. Şimdi işçilerimiz dışarı gidiyor ya. Yani buradaki şey kurtarmıyor onları. Gelir mesela bizim, ben çiftçiyim, aynı zamanda arazim de var. Onlarca belki şeyim var, aileler var çalışıyor yanımızda. Neredeyse bırakacaklar yani. Onlar kar payı alıyorlar. Mesela geçen sene aldığı ürün aynı, mesela pamuk geçen sene 27 liraydı, bugün 29 lira. Yani her şey 5'e katlanmış. Nasıl olacak bunların geçimi? Bu geçen seneden değil, bu yıllar 5-6 yıldır bu şekilde devam ediyor yani. Gerçekten yani çiftçi de perişan, çiftçinin yanında çalışan işçi de perişan.
Doğru.
Yani bunlar keyfinden dışarı gitmiyor yani. Ya bir de bu elektrik şeyi mesela bu GAP projesi 90'larda bitmesi gerekirken, 1990'larda bitmesi gerekirken daha 2025'e geldik, devam ediyor. Ben üniversiteyi burada okudum, Urfa'da. 82, 86'da mezun oldum. Yani 90'ın sonlarında bir arada AK Parti döneminde o Veysel Eroğlu, Veysel Eroğlu döneminde 2000'lerde onun döneminde bitmesi lazımdı, 2006'larda falan. 2025'e geldik, daha şey tamamlanmamış yani. Hatta yani tamam, bu sadece Harran'a verilmiş bu su, bir de Suruç'a verilmiş yani. İşte Akçakale'de bir kısım Akçakale, Harran, Suruç. Yani Viranşehir bekliyor. Siverek bekliyor, Hilvan bekliyor. Hatta bu şeye kadar gidecek. Yani bu GAP olsaydı belki bu elektrik sıkıntısını da çekmezdik yani. Bu yüzden dolayı mesela millet çok perişan. Bu Dicle elektrik sadece çiftçiyi değil, bütün vatandaşı perişan etmiş. Yani sanki Dicle elektriğe bir krallık verilmiş. Krallık. İkinci Tayyip. Şimdi geçmişte bize dediler ki trafo başına 10 bin lira verin çiftçilere. Biz tamam razı olduk 10 bin lira. Şimdinin 100 bin olsun veyahut da yani 2012'lerde 13'lerde şimdinin 150 bin, 200 bin olsun trafo başı. Bir trafo ile 300 dönüm sulayabiliyorsun mesela. Sonra bu trafo başını dönüme çevirdiler. Dönüm ikiye katlandı. Ondan sonra o da tatmin etmedi onları. Şimdi her bir kuyuya, yani benim mesela 3 aylık bana bir borç 3 trilyon borç gelmiş yani. Yani ürettiğim pamuğu versem kurtarmaz ondan. Yani bunlar sanki milletin, yani herkes zaten çiftçiler herkes borçlu yani. Bir de eskiden diyordu ki siz dönüm başından sonra dedi ki %70'i devlet verecek, %30'unu da siz vereceksiniz. O zaman bize bir şeyler kalıyordu yani. Destekten kalıyordu, hem elektrik ödeniyordu, destekten de kalıyordu. Peyderpey şimdi tersine döndü. Biz %30'u veriyoruz. %30, 70'i biz çiftçi ödüyor. Bir de o kadar pahalı da olmuş. %30'unu devlet veriyor.
Bir de bu tayı şey var ya, Dicle Elektrik. Cari istediği zaman %30'da bir şey diyor ki sen falan tarihe kadar getirmedin paranı. O indirim de yok, o %30 da yok. Velhasıl yani astık astık, kestik kestik yani. Yani böyle bir şeyle kurumla baş başayız yani. Bunu Türk başımıza musallat etmiş. Gerçekten çiftçi yani örneği verse kurtaramaz onu.